Ulan bakmadığım yer kalmadı arkadaş. Nereye saklamış olabilir ya? Yaşlı bir kadın gibi düşün. Yaşlı bir kadın gibi düşün.
Nerede bu anahtar be? Kız bu o hırsız almış olmasın anahtarı?
Ya anne, bu insanlara etiket yapıştırma alışkanlığın nereden geliyor? Mahalledeki bütün kedilere bile etiket yapıştırdın ya.
Mi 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 çok konuşma hadi.
Al bari bunu aç.
Ver.
Düşürmüşsündür bir yerde.
Kızım vır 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 sen de bir susmuyorsun ama yani. Bak yok işte kartım. Kafama takılıyor benim böyle şeyler. Hiç hoşlanmam. Ay sıcak. Nereye koydum ben bunu? Allah Allah. Kız bana bak. Kimliğim de yok benim.
Yuh anne, küçücük çantaya kimliği de mi sığdırdın?
Tabii kız kimliksiz olur mu? Ay kimlik hırsızları mı aldı acaba?
Anneciğim, acaba şu laf sokma aralarında bir derin nefes mi alsan diyorum, bir es versen.
Hadi kızım çok konuşma da ver şu flaş çantasını bana ver. Ah ah.
Al, al.
İnşallah benim kimliğimle dolandırıcılık, hırsızlık, mırsızlık yapmasın. O at hırsızı.
Aa. Hiç de bile öyle bir adam değil. O bir kere çok hassas ruhlu bir adam.
Sen nereden biliyorsun?
Ben şeyden biliyorum yani.
Safsın kızım sen. Saf. Sen safsın, abin de saf zaten. Ha, benim gibi akıllı su kadınlardan bu çocuklar nasıl oldu anlamadım ki. İşte aynı babanıza çekmişsiniz.
Ben duşa giriyorum.
Git gir. Aa Kübra. Bak kimlik buradaymış kızım.
İyi, anahtarı da bulursun işte.
Ay tamam, çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Ay Allah'ım, tam diyorum ki yani iyi bir kadın aslında diyorum ama üstüne bir şey yapıyor ya.
Hayatım kazaydı ama sen de gördün, görünmez bir kazaydı.
Sinancığım lütfen, ne kazası, intikamını aldı.
İntikam düşmanlar arasında olur. Nasıl intikam? O kadın senden neden intikam alsın? Hayatım olur mu böyle şey?
Sinan Allah aşkına körsün, göremiyorsun ya. Kadın bak seni kocası yerine koymuş. O yüzden sürekli ilgi bekliyor senden. Bağımlı sana diyorum.
Evet tamam bağımlı. Çok doğru diyorsun. Gel bir otur. Neden bağımlı bu kadın bana? Çünkü benim babam hep uzaktaydı. Annemin yanında hep ben vardım. Sonra da babamı kaybettik ve annemle baş başa yaşamaya kaldık. Tamam mı?
Annem bu benim. Atayım mı satayım mı? Ne istiyorsun?
Hayır aşk olsun, ben şimdi at mı diyorum sana? Hayır olur mu öyle şey ama yani duracağı yeri de bilsin diyorum.
E bilmiyor kadın, duracağı yeri bilemiyor kadın. Belli bir yaşın üstünde. Sen neden olgunluk göstermiyorsun hayatım?
O zaman sınırları demek ki sen koyacaksın Sinan. Diyeceksin ki al karşına anneni. Anneciğim bak tamam artık ben evlendim, ben de bir aile kurdum artık diyeceksin. Bu kadar bilecek.
Ben bir aile kurdum. O kadar mutluyum ki seninle bir aile kurduğuma gerçekten. Ama onlar da benim ailem. Ben ne yapayım?
Yok karakterini koruyamıyorsun ama Sinan. Yani böyle olmaz. Kadın sana bir şey söylüyor hemen bu kalemun gibi şekil değiştiriyorsun. Şeklin yok çünkü. Şeklin yok senin. O zaman ne oluyor? Karakterini koruyamayınca sınırları çizemiyorsun. Nasıl sınırlarını göstereceksin annene? Hayır ben şunu anlayamıyorum işte benim gibi birisi nasıl bunu...
Senin gibi birisi nasıl bunu mu? Senin gibi birisi nasıl bunu kabul etti? Nasıl benimle evlendi mi?
Hayır.
Annemle sen, bir dakika sus. Annemle sen aynı karakterdesiniz. Biriniz sağımdan öbürünüz solumdan ellerimi tuttunuz, ortadan ayırmaya çalışıyorsunuz. Ayrıca eğer benden daha karakterli biriyle evlenmek istediysen evlenseydin Buse'ciğim. Gerçekten hayatını ziyan etmeseydin.
Aşk olsun Sinan öyle mi oldu şimdi? Öyle der miyim ben sana hiç ya? Lütfen Sinancığım bir tanem ben seni seviyorum. Öyle demek istemedim. Ben sadece diyorum ki kocam bana sahip çıksın. Çünkü ben biliyorum bir ailem olmadığı için böyle oluyor. Bana sahip çıkacak ailem olmadığı için beni sürekli ezip aşağılıyor Sinan. Ben biliyorum eğer babam yanımda olsaydı bana böyle davranamazdı.
E benim de babam yok. Benim de babam yok.
Kübra. Kübra. Hadi kızım 2 saattir banyodasın ya. Altımıza mı yapalım? Ah, ah. Ah benim kaplumbağa kılıklı kızım. Yavaş yap, yavaş. Bunların kanı donmuş bunların. Abisi de böyle. Babası kılıklı.
Of anne ne huysuzsun bugün ya. Yengeme de tekme attın zaten.
Oh, iyi yapmışım. Hak etti.
Şimdi de benden göründüler galiba. Ben ne yaptım sana?
Hadi uzatma kızım, hadi. Al şu uçak biletlerini.
Alamam, gidemeyiz.
Öyle bir gideriz ki. He, hanımefendi afra tafra yapacakmış. Sinan'ı da alacak peşinden sürükleyecek. Yok öyle şey. Görsün bakalım kim kim peşinden gidiyormuş.
Bu dünyada sevenlere yer yok.
Var, niye olmasın sevenlere? Ama sen safsın. Senin anladığın gibi değil yani bu işler. Of, of.
Tatilde giyerim diye aldığın, en severek aldığın nar çiçeği elbisen. Buse ne yapıyorsun? Söyle ne istiyorsan ben öyle yapayım. Ne olur sen söyle.
Hiçbir şey istemiyorum Sinan. Hakikaten hiçbir şey istemiyorum. Sadece gitmek istiyorum.
Gidince bütün sorunlar çözülüyor mu yani?
Hayır değil, gitmek çözüm değil ama başka bir çözüm de bulamıyorum. Ben artık çözüleceğine inanmıyorum çünkü umudumu kaybettim.
Hayatım, bir tanem. Elimden geleni yapıyorum.
Ha yapıyorsun tabii.
Hadi buyur.
Ne oldu yine?
Annemler de gidiyor.
Ay yok canım hiç gerek yok. Gitmesin yani. Ailecek tatilinizi yaparsınız.
Ya bu bırak şu tripleri Allah aşkına. Lütfen düzgün konuşalım bir be.
Niye ya niye? Siz ben yokken nasıl böyle ailecek mutluysanız aynen öyle devam edin. Ananın dizinin dibinden ayrılma sen.
Buse!
Ben çok ciddiyim Sinan. Gerçekten bak yarın ilk uçakla buradan gidiyorum tamam mı? Annene de söyle hiç gelmesin çünkü onunla uçakta karşılaşmak istemiyorum.
Ben ne yapacağım peki? İkinizin arasında deli olacağım, deli. Yeter artık be, yeter!
Anne! Uyudun mu?
Sana içiyorum batan güneş. Benim gibi batan güneş. Kimsiz hiç. Öyle değildi. Ayrılama. Hiçbir arabesk şarkıyı bile bir araya getiremiyorum. O kadar ayrı ve yalnızım ki.
Lan oğlum çantayı tam kapıyordum, kadın uyandı. Aramadık yer bırakmadım ya. Aha, iyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş ha. Yürü.
Hayat zor.
Efendim?
Hayat diyorum ya, zor.
Çok zor, çok.
Zor tabii. Hayat, hayat. Hayat başta zor, evet. Hayat zor.
Anlat kardeşim, böyle içine atma. Anlat, açılırsın ya.
Vallahi anlat da abi. Neyi anlatacaksın ki? Terk etti gitti beni. Dımdızlak, yapayalnız kaldım. Anlatacak şey bu.
Bak arkadaşım, sen bu kadın ruhundan anlamıyorsun ben gördüğüm kadarıyla. Hiç anlamıyorsun. Bana soracaksın, sen kadını bana soracaksın. Kadın ruhundan ben anlarım. Bu o kadar anlamaz. Bak, kadın kaybetmeden hiçbir şeyin kıymetini bilmez.
Çok güzel söylüyorsun. Özlü sözleri arka arkaya efendi gibi diziyorsun. Peki çare nerede be abim? Çare nerede?
Çare işte. Kaybolacaksın ortadan. Bir kaybettireceksin kendini.
Kaybolacaksın. Bitti.
Hayatımda herkes kayboldu. Ben de mi kaybolacağım?
Hayır abicim öyle değil. Bak seni sevdik. Değil mi kanka?
Seni çok sevdik. Öyle değil. Ben sana anlatacağım. Gel benimle.
Siz de çok güzel ve kaliteli insanlarsınız. Onu fark ettim şu anda.
Gel benimle.
Sağ ol. Gel, gel.
Vay be. Yani ne hayallerle evleniyorsun ondan sonra ne buluyorsun? Evlilik ne zor şeymiş ya.
Aşk başka, ilişki başka ablacığım. Aşıkken hayaller kurarsın. Hayallerinin yıkıldığı anda başlar asıl evlilik.
Çok sağ ol. Gerçekten yani moral oldu.
Öyle deme. Senin peşinde koştuklarının bende okunmamış mesajları var.
Ne demek şimdi o?
Şimdi yanaş, senin falına bakacağım. Anan öyle, anan böyle demek de olmaz.
Ne yapacağım peki?
Erkekler alıştığı şeyi görmek ister. Ona alıştığı gibi davranman lazım. Bir bak, bir gözle. Annesi ona nasıl davranıyor, ona nasıl yakınına çağırıyor. Aynen böyle davran kocana. Bak nasıl yavaş yavaş ruhu bile duymadan gelecek sana. Sana abone olur, sonra istediği adam yaparsın.
Vallahi hiç böyle düşünmemiştim.
Ya, baktın mı falına?
<laughs> Baktım vallahi. Da yani bir dakika, ben öyle bir kadın olmak istemiyorum ki. O ne öyle ya? Aa, hastayım, buram buram çok fenayım, topuğum. Bu ne ya? Yok. Hayır, ben böyle bir insan olmak istemiyorum.
Onu diyorum işte. Hayallerinin yıkıldığı yer. Kendini değiştirmeden başkasını nasıl değiştireceksin?
Doğru.
Doğru tabii. İçer misin?
Ver bir tane daha ver. Sinan aşkım. Bir tane. Sinancığım. Ay. Ay bir şey söyleyecektim sana Sinan. Ah, seni çok seviyorum aşkım. Hı. Ay. Hı. Ay. Öyle olsun Sinan.
Sıkıldım bu işten.
Aa.
Sinan nerede?
Nereden bileyim canım? Yani sen daha iyi bilirsin. Seni seçti.
Ne diyor bu be?
Biz dünden beri abimi arıyoruz. Telefonlarını açmıyor. Bize senin yanında sanıyoruz.
Evet.
Nasıl yani? Ben de sizin yanınızda zannediyorum.
Nasıl yani? Aa, aa, Sinan nerede? Oğlum, oğluma ne oldu? Oğlum nerede?
Ay bir dakika.
Ay, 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 ay başım.
Anne, anne bir dakika.
Ay.
Bir dakika, bir dakika. Sakin, sakin. Sizi hiç aramadı mı yani? Hiç mi aramadı?
Hayır aramadı. Anneciğim bir sakin olur musun ya? Bir soralım bakayım ne olmuş ne bitmiş.
Beni de aramadı.
Ay haber vermeden bir yere gitmez ki benim oğlum.
Yok, gitmez. Gitmez.
Ay vallahi şimdi ben de bir kötü oldum. Bir fenalaştım, ne yapsak? Ben gideyim bir resepsiyona sorup geleyim.
Hadi koş, hadi git. Koş. Ah.
Ben gidiyorum.
Ay bu da gidiyor. Ben durmuyorum. Dur. Bekleyin. Sinan.
Aa, bak gördün mü? Kaçırılmış oğlum.
Hanımefendi daha çok eğleniyormuş gibi görünüyor.
Hadi oradan.
Yok canım, Sinan böyle eğlenmez ki. Tuhaflık var bu işte yani.
Evet, eğlenmez.
İnsanlar eğlenmek için garip garip şeyler yapıyor. Neler gördük burada 5 yılda.
İyi de yani eğleniyor olsa bu saate kadar dönerdi adam.
Bravo, dönerdi, kesin dönerdi.
Biraz bekleyelim, belki bir yerde sızıp kalmıştır.
Şimdi ben polisi arayıp görüntüleri göstersem affedersiniz ama gülerler bana yani.
Hadi canım, ne varmış bunda gülünecek? Gülünecek ne var bunda? Ben evladımı tanırım. Benim evladım haber vermeden hayatta bir şey yapmaz. Ben hissediyorum, ana yüreği benimki.
Aynen öyle.
Çekilin şuradan.
Haber vermeden gitmez.
Aa!
Tamam tamam, sakin olun.
Kocanızın bildiğiniz bir düşmanı var mıydı?
Yok canım, nereden düşman olsun adam yani? İşten eve geliyor, evden işe.
Peki tartıştığını gördünüz mü otelde biriyle?
Aa yok canım, benim oğlum öyle bir insan değil ki yani. Ensesine vur, lokmasını al ağzından. Yani o karısını bile söz geçiremez.
Anneciğim lütfen. <laughs>
Aa, ne var ne dedim ki ben şimdi, yalan mı?
Peki siz gördünüz mü tartıştığı birisini?
Yani işte bir tek benimle...
Kız! Safinaz! Ne yaptın sen? Ha? Oğlumu üzecek bir şey mi yaptın? Moralini bozdu. Çabuk doğru söyle bana bak. Çabuk!
Anneciğim lütfen bari burada yapma Asuman anne.
Ya.
Tamam hanımefendi, sakin olun. Neticede insan kendi arabasıyla kaçırılmaz. Şüpheli bir ihbar alırsak biz size haber veririz. Hadi çocuklar.
Ay. İfade falan verseydik ya. Onu da mı istemiyorlar?
Günaydın. Vallahi ne uyumuşum. 15 senedir böyle uyku uyumadım abiler. <laughs> Geleyim.
Gel ya gel gel. Gel.
Çaylar da demlenmiş vallahi.
Ha.
Helal olsun be.
Gel gel bir çay da sana koyayım gel.
İsmet abim, Memo'cum.
<laughs> Canımın içi gel.
Var ya İsmet abi, bu Memo var ya, bu ne anasının gözü var ya, bu çocuk var ya bu çocuk. Zehir, yaban çakalı bir çocuk bu çocuk. Gerçekten yüzünüz burada diye demiyorum. İkiniz de ayrı ayrı çok kaliteli insanlarsınız. Yalnız bizimkiler merak etmesin, onlar bir arasak mı? Hı?
Ya yok, ne arıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Olur mu öyle? Bekle, sabırlı ol. Biraz merak etsinler ya. Ben bak life coach'unum senin.
Life coach.
Life coach.
Lifeguard gibi yaşam... Evet şu anda anladım. Helal olsun be İsmet abi. Gerçekten yüzünüz burada diye demiyorum. İkiniz de o kadar tatlı, o kadar şeker, o kadar naif insanlarsınız ki aklınız durur. Ya gerçekten iki günde yeşeren bu dostluğumuz beni hayrete düşürüyor. Ama kavun bal.
Ay anneciğim sakin ol. Al tatlım. Al anneciğim. Ay, ay.
Ne oldu? Ay.
Ay!
Ne istiyor bunlar Sinan'ımdan ya?
Ay bakayım.
Ay. Ay. Kalp krizi geçireceğim ben.
Ay, ay Allah korusun.
Ay tansiyonum çıktı.
Ay annem.
Olmaz olmaz.
Ay tansiyonum çıktı benim.
Hayır bak anne, dirayetli olmamız lazım tamam mı? Sana bir şey olursa biz ne yaparız? Ayrıca biz gerçekten ne yaparız? Polise haber vermemiz lazım.
Olmaz. Polis. Aa, okumadın mı kızım sen? Ne yazıyor?
Olur mu anne ya? Söylemeyip ne yapacağız?
Olmaz kızım, olmaz. Yani cani mi? Katil mi? Hırsız mı? Arsız mı? Yüzsüz mü? Bir öğrenelim bakalım bunlar ne istiyorlar değil mi?
Böyle şeyler hep filmlerde oluyor. Hep de yanlış karar alıyorlar. Bence polisi arayalım.
Sus kızım be, sus benim yarım akıllı kızım ya. Allah Allah. Bilmem ne, bilmem ne. Olmaz. Olmaz. Hadi diyelim ki söyledik. Sinan'ıma ne yapacaklar biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Oğlum benim ya canım. Git.
Altınları 2 saat sonra Göynük Kanyonu'ndaki derenin başına getirin. Ne altını ya?
Ver bakayım sana.
Altınım yok ki benim.
Aa, kızım benim var ya. Aa! İyi de bunlar nereden biliyorlar benim altınlarım olduğunu? Şebeke bu. Söyleyeyim ben sana. Bu şebeke.
Kübra sen baksana şu neredeymiş bu dere mere?
Bana bak. O at hırsızı. Buldum. O at hırsızı. Benim anahtarımı da o yürüttü zaten.
Yok canım.
Tabii. Tabii.
Anne.
Ne?
Yok Kamil yapmaz öyle şey.
23 kilometre gösteriyor. Bayağı yakın.
Yapmaz.
Nereden biliyorsun? Bu da Kamil yapmaz öyle şey, Kamil yapmaz. Allah Allah, geldiğimizden beri yanımızdan ayrılmadı at hırsızı.
Yok yok öyle bir çocuk değil o. Ha, dibimizden ayrılmadı çünkü Kübra'ya yanık ondan yani.
Sana mı yanıyor? Senin beyninin pekmezini akıtırım bak. Utanmaz. Bacaklarını kırarım senin. Sen o at hırsızına mı yüz veriyorsun? Hadi.
Sanatçı o bir kere.
Hadi oradan.
Tamam.
Ortalıkta soytarılık yapınca sanatçı mı oluyormuş?
Şimdi didişmeyelim gel. Sinan'ı unuttuk. Lütfen Sinan'a odaklanabilir miyiz?
Evet ablacığım, kanyonun sonuna geldik. Bundan sonrasını yürüyerek şu yoldan devam edeceksiniz.
Ha, tamamdır. Bak, arabası da burada. Hay Allah, biz nereye geldik şimdi?
Buradan gideceğiz.
Öyle görünüyor, başka ya yok baksana. Hadi gel.
Gel anneciğim.
Hay Allah, ah çocuğum benim, nerelerdesin acaba? Hah. Gel bakalım, düşmeyelim.
Ay kimse de yok ki etrafta.
Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Dur ben tutacağım seni.
Hadi çık. Hadi bakalım. Ay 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 ay. Ay. Ah kızım, iyi ki varsın. İyi ki varsın.
Keşke sen gelmeseydin aslında var ya.
Olur mu öyle şey? Seni bırakır mıyım ben kızım?
Ay bırakmazsın değil mi?
Bırakmam tabii yavrum. Hadi. Oğlum. Ay nerede bu çocuk ya Rabbim ya Resulallah ya ben ne yapacağım?
Ah Sinan.
Ay Sinan'ım.
Ah, ah yavrum ah.
Ah, dikkat dikkat dikkat.
Ah, ah güzel oğlum benim.
Sinan!
Sinan! Neredesin oğlum? Ah nerelere geldik biz ya?
Hay Allah ya.
Dur.
Sinan!
Ay. Ay Allah.
Kimse yok mu?
Sinan!
Sonra sünnetçi de demiş ki vitriner koysaydım demiş. <laughs> Aa anne, Buse!
Sinan! Oradalar. Gel kızım.
Buradayız. Gel gel.
Oh. Oğlum!
Annem, annem, bir tanem benim.
Oğlum! Ah ah ay Allah. Ah canım benim.
Sebebi hayatım.
Ah, ah bir tanem.
Ay, aşkım.
Bir tane.
Ay.
Ay iyi misin, nasılsın?
Ne oldu ya? Endişelendiniz mi?
Endişelenmek ne oğlum be? Aklımız gitti, ödümüz koptu.
Aferin Mehmet, yemin ediyorum aferin. Helal.
Şimdi bir takım gerçekleri konuşma zamanı geldi.
Ha evet, bravo Mehmet. Artık bir takım gerçekleri konuşmanın zamanı geldi. Benim değerimi anlamışsınızdır. Birbirinizin değerini de anladığınızı düşünüyorum. Bundan sonra da öyle kavga ettim, bastım, gittim falan filan yok.
Yok. Bitti.
O zaman sarılalım ve gidelim.
Şöyle bir dakika. Önce bir altınları görelim.
Bir dakika, ne altını? Altın denmedi.
Komisyon olarak arkadaşım, life coach.
Free değil miydi? Hayır, bir dakika, altın denmedi. Hayır, öyle bir şey. İsmet abi olur mu ya? Yüz yüze bakıyoruz şurada. İsmet abi, altın denmedi.
<laughs> Sana çok kolay olacağını söylemiştim.
O kadar da kolay olmadı lan. Kavun yemekten midem bulandı.
Ay.
Ne oldu hayatım?
Midem bulandı.
Oluyor mu böyle ya?
Gidiyorlar.
Vallahi gittiler. Giden gitti. Açıkçası giden gitti.
Sinan sen nasıl bir adamsın ben anlamıyorum ya. İnanamıyorum sana.
Hayatım çaresiz kaldım. Çaresiz kalınca bu temiz yüzlü adamlar da bir plan sundular. O da bana mantıklı geldi.
Ay öyle mi? Gerçekten çok mantıklı adamlara kendini kaçırtmak Sinan.
Ben dişimden tırnağımdan arttırarak biriktirdim onları. Emekli ikramiyem de onlar benim. Böyle bozuk paraları birleştirdim, birleştirdim öyle aldım ben o altınları.
Ya tamam da beni de ortadan çekiştirdiniz. Benim de başka çarem yoktu.
Buradan kurtulunca göreceksin sen çekiştirmeyi. Anneciğim sen üzülme. Benim B planım var merak etme.
Aa, sahi mi?
Evet şimdi bak çıkışların her iki tarafında da Kübra ile Kamil bekleyecekler. Bizim bu bankanın bütün ATM'lerinin de kameralarını alarmı aldırdılar tamam mı? Potansiyel araçları da takip edecekler. Sen merak etme.
Aa, süper zeka gelin çıktı bu ayol. Yürü be seni.
Yemin ediyorum zehir afiye.
Be, sen sus. Sonra hesaplaşacağız seninle.
Yok, henüz bir hareket yok.
Tamam aşkım, sen kendini iyi kamufle et. Sana bir şey olmaz.
Tamam. Ay bir ses geldi ama. Bir dakika, bir dakika. Abimin arabası. Ay vallahi abimin arabası, içinde de iki kişi var. Sana doğru geliyorlar. Sana doğru geliyorlar.
Tamam tamam, sen kapat. Gerisi bende. Sen kendine çok dikkat et aşkım. Alo, büyük hırsızlık ihbarında bulunacaktım. Şüpheliler şu anda Göynük Kanyonu'ndan çıkış yapmak üzereler. 34 Niğde Lüleburgaz 4722. Görüşmek üzere, iyi günler.
Kamil!
Aşkım!
Ay çok şükür, çok iyisin. Oh, buldun mu annemleri?
Aşkım, arabanın içinde de yoklardı ama merak etme, şimdi buluruz.
Anne! Abi! Buse!
Anne!
<laughs> Ay buralarda çok ıssız, yılan falan yoktur değil mi?
Ya senin yanında Herkül Kamil var aşkım. Yılandan korkmana hiç gerek yok.
Allah'ım doğru yer yanlış zaman. Anne!
Ay.
Uf ya!
Ay. Dilim damağım kurudu. İlaçlarımın saati de geçti.
Dur, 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 dur.
Şundan Sinan ya.
Ses çıkarma. Bir ses duyuyorum. Şu anda bir ses duyuyorum.
Karnımın gurultusunun sesidir o. Stresten bir lokma bir şey yiyemedim. Ölüyorum açlıktan.
Ya benim de başım çok dönüyor Sinan. Midem bulanıyor ya.
Gerçekten ses duydum. Bir dakika. İnsan var burada.
İmdat!
İmdat! Kimse yok mu?
İmdat!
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 Help me!
Help me!
Çünkü Antalya olduğu için yabancı turist de olur yardıma. Help me!
İmdat!
Help me!
Anne! <laughs> Abi! Kesin başlarına bir şey geldi. O adamlar kesin bir şey yaptılar onlara.
İçini karartma yavrucuğum, buluruz şimdi.
Baksana şuralara.
Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı?
İmdat! Kimse yok mu?
İmdat!
Vallahi bu senin sesi. Bu taraftan geliyor. Allah'ım şükürler olsun yaşıyorlar. Durun, dayanın.
Çöz, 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 çöz.
Ay.
Çöz, çöz. Allah razı olsun.
Deli bağlar gibi bağladılar.
Kamil.
Deli bağlar gibi bağladılar bizi.
Ayaklarını falan. Kamil senin arkadaşlar ne çıktı ne yaman çıktı biliyor musun?
Deli bağlar gibi bağladılar.
Hırsız çıktı adamlar resmen temiz yüzlüler.
Merak etmeyin, polise haber verdik, hepsini yakalamışlar. Birazdan da altınları almaya gideriz.
Ay, hoş, boş, of, of,
Abiciğim.
Of of ah ah benim bu bacak gitmiş.
of. Ay. Ay. Bacaklarım, uyuştu bacaklarım, bacaklarım. Ay, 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 ay. Ay ayaklarım. Ay kızım dur. Ne oldu?
İyiyim iyiyim, geçti.
Bana bak, ne zamandır senin bu örmelerin var?
Var bir süredir var.
Giderken bir eczaneye mi uğrasak acaba?
Diyorsun.
Ya.
Ya enişte sen de amma safmışsın. Adamlar nasıl kandırmış seni? Zonkayı yutmuşsun.
Yani tamam bir tufaya geldik de enişte nasıl bir tabir? Akraba mıyız biz?
Abi.
Ha akraba mıyız biz?
Gençler! Çocuklar! Ay! Güzel gelinimizin bize şahane sürpriz bir haberi var.
Allah Allah! Haydi barıştık de.
Ne barışması oğlum? Öteye bile geçtik.
Kavuştuk.
Oo, hadi kızım.
Ne olmuş ki?
Baba oluyorsun.
<laughs> Sesini duyuyor.
Oğlum, sen baba oluyorsun.
Vallahi mı?
Ya!
Çift çizgi mi kız?
Baba oluyorsun kızım.
Yürü bakayım.
Ay.
Allah'ım inşallah eli kolu sağlam olsun da yarabbim.
Ay sen oğlum benim. Ay, oy kocam benim.
Yemin ediyorum Kamil'e bile sarılacağım.
Canım kocam.
Anasının kuzusu.
Haydi iyi yolculuklar.
Hadi güzel bakın kendinize.
Hemen varır varmaz telefon.
Güzel. Tamam.
Varır varmaz telefon.
Oğlum. Yan koy onu, öyle girmez o. Yan koy. Al bir beceriksiz daha. Ha? Tamam.
Kamil'cim dikkatli sür tamam mı? Annemler sana emanet.
Benim adım Herkül Kamil. Her türlü sürerim.
Aslan kayınçom be. Gerçekten duruşum belli. Aferin.
Sen bu şapşalın nesini sevdin acaba?
Ya anne.
Anne. Birdiler iki oldular başıma. Hadi oğlum, hadi kızım.
Hadi iyi yolculuklar hadi.
Hadi dikkatli olun.
Varınca arayın. Uçak indi mi teker değdi mi arayın. Kamil yavaş.
Yeni oyuncağını buldu.
Vallahi buldu da rahatladık. Hayatım. Hayatımın en güzel tatiliydi.
Benim de bir tane.